Selamlar efendim, hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. dört nokta sıfır yamasının canlı yayını yapıldı ve bu canlı yayın esnasında üç adet farklı köken taşı kodu verildi. Bunların her birini ayarlar kısmına girip buradan hesap kısmına girip kodu kullan dediğinizde kullanabiliyorsunuz. Eğer ki sizde böyle bir seçenek çıkmıyorsa aşağı ben link olaraktan sabitliyorum da girebileceğiniz, giriş yapıp kodları kullanabileceğiniz farklı bir site linki daha bıraktım. Oradan da giriş yaparak sabitliyorum da ve yine aynı zamanda açıklamada yazmış olduğum kodlara girerek boşluk bırakmamaya dikkat edin. Kullandığınız zaman üç yüz köken taşı hesabınıza eklenmiş oluyor. Bu kodların kullanım süresi genellikle bir günle sınırlı olduğu için elinizden geldiğince çabuk bir şekilde kullanın derim. Hazır bu videoyu görmüşsünüzdür. Hemen gidin kullanın. Aklınızdan çıkmasın. Durduk yere kaybetmeyin bu ödülü. Bunun dışında akşama yeni özeti geliyor. Aynı zamanda yeni sinematiği incelediğimiz ve bazı detayları yakaladığımız birkaç olaydan da bahsettiğim teori olsun ve birkaç yine kesin bilgi olsun o videodan da yine bahsederekten paylaşacağım. Toplamda bugün en az üç video geliyor. Aklınızda bulunsun. Hepiniz de izleyip destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bugün gayet güzel, keyifli bir şekilde vakit geçirmiş olduk Twitch'te. Burada geri çıktığınız zaman da yine siz ekstradan postaya tıklayıp ödüllerinizi artık alabiliyorsunuz. Önümüzdeki yamada ne kadar köken taşı kazanabiliriz gibi detayları da yama özetinde veriyor olacağım. Görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Ayrıca Twitch'ten takip etmek isterseniz link zaten ekranda bulunuyor. Öteki sosyal medya hesaplarım da yine açıklamada bulunuyor. Bay bay.
Calling out Mayday.